Hoş geldiniz saygıdeğer takipçilerim. Bugün çok önemli konulardan bahsedeceğim. Kısa vadede sizi çok ciddi zararlardan kurtaracağım. Üstüne bir de eğer doğru uygulayabilirseniz ciddi kar edebileceğiniz e, yöntemler veya yol haritalarını da sizlere anlatacağım. Lakin videoya başlamadan önce sizden her zaman istemediğim bir konuyu rica edeceğim. Bu hafta bunu sürekli söyleyeceğim. Pazar günü yeni bir konsepte başlıyorum. Bir şirketin fabrikasını gezdim, ziyaret ettim, orayı inceledik. yirmi dakikalık bir videomuz var. Ee, sağ olsunlar onlar da yardımcı oldular, onayladılar vesaire. Her şey tamam, pazar günü yayına girecek. O videoyu izlemenizi, sonuna kadar izlemenizi, beğenip yorum yapmanızı rica ediyorum. Zaten güzel bir video, izleyebileceğiniz, yani izlerken sıkılmadan, hani seve seve izleyeceğinizi tahmin ediyorum ama bu başlangıçta, bu konsept başlangıcında devamını getirebilmem için lütfen bu kardeşinize destek olun. Sizlerden her zaman böyle bir şey istemiyorum ama bu hafta boyunca bunu söyleyeceğim. Pazar günü o videoyu güzel bir etkileşime kavuşturalım lütfen. Lütfen bu videoyu da sonuna kadar izleyin. Sizin yararınıza olur. Gerisi beni alakadar etmez. Şimdi hukuki süreçlerden başlayalım. Ben bir hukukçu değilim ama anladığım kadarıyla sizlere anlatmaya çalışacağım. Anayasa Mahkemesi C H P'nin e, kurultay davasıyla alakalı yetkisizlik talebini reddetti. Yani aslında mahkeme bu konuda e, karar verebilir, yetkisiz değildir gibi bir konu ortaya çıktı sanırım Anayasa Mahkemesi üzerinde. Bu negatif bir olay olarak etkiledi. Şimdi piyasaları karıştırabilecek noktalardan bir tanesi de, daha doğrusu ülkeyi kaosa sürükleyebilecek noktalardan bir tanesi de zannedersem İYİ Parti iki bin on yedi referandumunun usulsüz olduğu iddiasıyla bu mühürsüz oylar falan muhabbetinden dolayı iptal istemiyle dava açmaya hazırlanıyor veya açtı. E, bunu İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısının e, röportajında veya işte verdiği muhabirlerle konuşmasında gördüm bu noktayı. Ne dedik? Tabii ki de hani Y S K'nın son karar merci olduğu bir konuyu mahkemeye açarsanız, mahkemenin gö- görüşebileceği, mahkemenin yargılayabileceği veya karar verebileceği bir noktaya getirirseniz herkes kafasına göre yerel, genel, referandum her e, seçimi mahkemeye götürür ve bu seçimlerin üzerine şaibe düşürür. O dönemde bir şey olsa bile olmasa bile bu Y S K'nın üzerinde olması lazım. İşte bunun itiraz süreleri bellidir, itiraz yöntemleri bellidir. Bu noktayı biz aştık biraz. Maalesef kötü kırmızı çizgiler aşıyoruz ülkece. Bunun haricinde Y S K, C H P'nin İstanbul örgütü için seçim yapmasının onayını verdi. Yanlış hatırlamıyorsam yirmi dört Eylül'de yapılacak bu seçim. Yani orada e, şu anda e, kayyum dediğimiz veya geçici heyet dediğimiz heyetin kalmasının önü şu anda kapanmış oldu. C H P burada seçim yapacak ve muhtemelen yeni e, örgütünü seçecek. Bu da muhtemelen Özgür Çelik olur. İşte bir, bir pozitif yansıyan haber oluyor, bir negatif yansıyan haber oluyor. Yani bu Anayasa Mahkemesi'nin verdiği kurultaydaki yetkisizlik kararını reddetmesi, yetkisizlik talebini reddetmesi negatif yansıyor. İşte Y S K'nın C H P ile ilgili verdiği pozitif yansıyor. Bir pozitif, bir negatif, bir pozitif, bir negatif gidiyor. Bunun haricinde Amerika'da üretici fiyat endeksi geldi. Üfe sıfır nokta üç bekleniyordu, eksi geldi. Eksi sıfır nokta bir geldi. Bununla beraber de tabii Trump kudurdu. Dedi ki e, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Merkez Bankası'nın, Fed'in faiz oranlarını derhal ve büyük ölçüde düşürmesi gerektiğini söyledi. Ayrıca yine Powell'a felaket melaket giydirdi. Bunun bizim için ne önemi var? Altını ve kripto paraları çok ciddi etkiliyor. Amerika piyasalarını etkiliyor. Bu noktalara zaten birazdan geleceğiz. Bunun haricinde Lisa Cook, biliyorsunuz ki Fed guvernörü, e, Trump dedi ki bunun dedi e, etik olmayan hareketleri falan var. Ben bunu dedi görevden alıyorum ama mahkeme iptal etti. Amerika'da biliyorsunuz ki <laughs> bağımsız tarafsız yargı var. E, mahkeme bunu iptal etti. Dedi ki Fed'in bağımsızlığı sebebiyle dedi, Fed'in bağımsızlığın açısından kritik olduğunu vurgulayarak şimdilik geçici olarak tekrardan görevini Lisa Cook'u iade etti. Ayrıca Scott Bessent de yine Amerika Hazine Bakanı burada tra- fa- faizlerin inmesiyle alakalı, faizlerin inmesi gerektiğiyle alakalı bazı açıklamalarda bulundu. Türkiye'de sanayi üretimi Temmuz ayında geriledi ama yıllık bazda yüzde beş büyüdü. Zaten biz gayri safi yurt içi hasılaya baktığımız zaman orada da sanayi tarafının büyüdüğünü, e, tüketimin arttığını, tüketimin büyüdüğünü, tarımın küçüldüğünü görmüştük ve beklentilerin üzerinde bir büyüme verisi gelmişti. Deutsche Bank Türkiye ekonomisti Yiğit Onay bazı açıklamalarda bulunuyor. Burada diyor ki özellikle orta vadeli programla ilgili konuşuyor ve büyüme beklentilerinin gereğinden fazla tutulmamasının e, ve enflasyon beklentilerinin e, kendilerinin beklentilerine yakın, paralel olduğunu ifade etmişler. Bununla birlikte yıl sonu politika faizinin yüzde otuz yedi seviyesinde olmasını bekliyorlar ve faiz indiriminin, yani yarınki gerçekleşecek olan faiz indiriminin iki yüz baz puan seviyesinde olmasını bekliyorlar. Piyasalara bir ilk bomba düşüyor derken yarın saat on dörtte faiz kararı gelecek Para Piyasaları Kurulu'ndan ve bu karar geldiğinde canlı yayında olacağız burada, bir aksilik çıkmazsa. Ee, birlikte karşılayacağız. Birinci bomba bu. İkinci bomba da pazartesi günü saat onda başlayacak olan C H P kurultay davası. Zaten iki aydır üç aydır bu davanın e, sürecini bekliyorduk sizlerle. Bunun haricinde iki bin yirmi altıda yüzde yirmi seviyesinin kritik eşik olacağını vurgulamış ama yüzde otuzlarda kalma riskini düşük gördüklerini, hani yüzde otuzlarda enflasyon işte kalıcı olur, dirençli olur, yüzde otuzların altı görülmez gibi konulara katılmadıklarını, yüzde yirmilerin kritik olduğunu ifade etmişler. Morgan Stanley ise son siyasi gelişmelere rağmen Türkiye'nin makroekonomik rotasını koruyacağını ve şoklara karşı direnç göstereceğini öngörüyor. Bu rezervler ve yüksek faizle ve e, de, reel olarak değeri artan, değer olarak değerini koruyan T L ile. İç talebin güçlü olması ve enflasyonun yapışkanlığı nedeniyle dezenflasyon sürecinin yavaş ilerleyeceğini tahmin ediyor. Morgan Stanley yıl sonunda enflasyonun yüzde otuza, politika faizinin yüzde otuz yediye gerileyeceğini ifade etmişler. Tosyalı Holding Yönetim Kurulu Başkanı Fuat Tosyalı, TOGG'un karlı bir şirket olma, olduktan sonra halka açılması gerektiğini söylemiş. Yani bana kalırsa evet açılsın ama umarım Damla Kent projesi gibi bir facia olmaz. Ama TOGG şu anda karlı bir şirket değil, zarar ediyor. Ya birçok e, bunu şey olarak, siyasi görüş olarak değerlendirmemek lazım. Birçok böyle yeni girişim ve özellikle elektrikli araçlar kısmında şirketler e, ilk yatırım, sermaye yatırımından sonra belli bir süre, hatta uzun bir süre zarar edebiliyorlar. Tesla'da da bunu gördük ve diğer şirketlerde de görüyoruz. Çinli şirketler bile çoğunda böyle. İsrail Katar operasyon çekti ve Katar'da bulunan Hamas yetkilileri, yöneticilerine bir operasyon yaptılar. Operasyon neticelerini bilmiyorum, zaten çok da umurumda değil ama bizi ilgilendiren kısım şu. Ee, Türkiye'de de Hamas yöneticileri var ve İsrail de bunu biliyor. Ha, diyeceksiniz ki Türkiye'ye saldırı mı falan. Ya kusura bakmayın, burada argo kullanacağım ama öyle Türkiye'ye saldırmaya kolay kolay kimsenin götü yemez. Onu da ifade edeyim. Yani Türkiye Katar değil.
Ee, Katar zaten kendisini hani Amerika'ya teslim etmiş bir ülke. Umarım e, Amerika'ya teslim olmanın sonuçlarını görmüşlerdir diye tahmin ediyorum. Yani öyle facia şeyler duydum ki Katar'ın kendi ülke topraklarından kalkan tanker uçakları İsrail uçaklarına yakıt ikmali yaptığını duydum. Bilmiyorum, belki de Katar satmıştır yerde oradaki yöneticileri. Orası da ayrı bir muallak bir konu. Şimdi Borsa İstanbul ısı haritasına baktığımızda özellikle akşam saatlerine doğru BIST otuza ciddi bir alım geldi. Normalde yakın zamana kadar BIST otuz BIST tümden yani yan tahtalardan daha düşük performans gösteriyordu. Peki bugün ne oldu Furkan, BIST otuz daha iyi performans gösteriyor? Şimdi ben size hep bir saksı örneği veriyorum hatırlarsanız. Saksıda şu an toprak kuru. Yani şu anda su yok saksıda. Su nedir peki? Para. Para nasıl gelir? Musluğun açılmasıyla. Musluk ne? Faiz. Faiz indirimi olursa musluk açılır. Musluk açılırsa para akar. Para yani su toprağa geldikçe toprağı ıslatır. Ama şundan bahsetmiştim sizlere. Toprağın katmanları var. Toprağın en üstünde bankalar var. Onun altında işte yine finansman kuruluşları vesaire ve alt tarafa doğru sanayi vesaire diye gidiyor ve en çok çer çöp şirketler olmak üzere en alt tarafta var. Burada toprağın en üstünde ne var demiştik? Bankalar var. Yani faiz indirimi, yani musluk açılırsa para yani su ilk önce toprağın en üstüne gelir. En üstünü ıslatır. O yüzden de e, hem zaten son dönemde yabancı satışlarının e, ciddi şekilde düşürmüş olması hem de yarınki faiz indirimi ihtimalini göz önünde bulundurduğumuzda bankalara bugün güzel bir alım geldi ve bununla beraber baktığımızda BIST otuzda yüzde bir virgül otuz dörtlük bir yükseliş varken BIST tümde sıfır virgül elli dörtlük bir yükseliş var. Bu gerçekten kritik bir nokta. Şimdi benim bugün short kontratım yok. Bugün short kontratla girmedim. Umarım bu akşam bir şey olmaz. Neden? Çünkü yarın faiz indirimi olacağını biliyoruz. Faiz indirimi iki yüz de olsa, iki yüz elli de olsa, üç yüz de olsa sıkıntılı bir gün olmaz. Ama cuma günü kesinlikle ama kesinlikle hem de yüklü bir şekilde endeks satacağım ki spot varlıklarımı güvene alabileyim. Pazartesi günü yine yayında olacağım saat on civarında ve orada birlikte C H P'nin kararı gelene kadar bekleyeceğiz. Ben şimdiden ne yapacağımı sizlere açıklayayım. C H P'nin kararı butlan geldiği takdirde ben elimdeki short kontratları yani düşer yönlü endeks kontratlarını ellemeyeceğim. Ama erteleme gelirse aynı oranda elimdekiler kadarını satıp bir o kadar da yukarı doğru işlem açacağım ki Haziran'daki senaryonun bir tekrarını birlikte görmüş olacağız. on yedisinde de Fed'in faiz kararı gelecek. Fed'in faiz kararında da faiz indirimi olacak. Hatta belki bilemeyiz. Belki elli baz puanlık bir faiz indirimi olur. Eğer öyle bir durum olursa işte piyasaları kesinlikle coşturacaktır. Borsa İstanbul'a baktığımız zaman BIST otuz endeksi de aynı şekilde, BIST yüz endeksi de aynı şekilde, BIST tüm endeksi de aynı şekilde. Hepsi şu anda sınır noktadalar. Biz BIST yüze bakarken ne diyorduk? on bin altı yüz dokuz, on bin altı yüz dokuz, on bin altı yüz diyebileceğimiz seviye kritik bir seviye. Bu seviyenin üzerine geçilmesi bir işarettir ama her şey değildir. Borsa İstanbul'da tekrardan yükselişleri göreceğiz dediğimiz, tekrardan hareketin yukarı yönlü döndüğünü ifade edebileceğimiz bölge on bin dokuz yüz ve üzeri. on bin dokuz yüz ve üzeri, hatta net olsun on bir bin ve üzeri kapanışlarda tekrar Borsa İstanbul'da biz yükseliyoruz diyebiliriz. Ama bu muhtemelen kayyum butlan davasının piyasalar adına olumlu sonuçlanması sonucunda meydana gelecektir. Kriptolarla ilgili size bir süredir defaatle yükselecek diyorum. Bunu söylememin sebebi de Amerika'da faiz indirimlerinin gelecek olması. Ama bugünkü üfe verisiyle beraber, üretici fiyat endeksi verisiyle beraber daha da pozitif karşılandı. Birçok varlık yüzde iki, birçok varlık yüzde ikinin de üzerinde fiyatlanmaya devam ediyor şu anda.
Benim Bitlo üzerinde portföyüm var. Gidip oradan bakabiliyorsunuz bildiğiniz üzere. Ama bu tarafta tekrardan ben yükselişlerin devam edeceğini düşünüyorum. Aynı düşünceyi altın tarafında da yansıtıyorum. Bunu da ifade edeyim. Bana kalırsa altın şu anki seviyesinde alım yapmamış insanlar için denenebilecek bir noktada. Ama dikkat etmekte fayda var. Ons olarak konuşacağım. Çünkü dolar, T L, ons bunlar değişkenlik gösterebiliyor. üç bin altı yüz doların altına inmediği sürece bu seviyelerin bence trend üzerinde, trend hattı üzerinde yeri belli, sabit. Bence bu seviyeler güzel alım seviyeleri olabilir. Zaten tarihi zirve yaptığı üç bin altı yüz yetmiş dört doların üzerine çıkmaya başladığında trend oldukça güçlü şekilde devam ediyor demektir. Altın sertifikası güçlü durmaya devam ediyor ama bir süre belki de yatay hareket yaparak e, ons altının yükselişiyle beraber kendisini ons altınla arasındaki gram altınla, daha doğrusu ons yükselince gram yükselecek. Gram gram altının arasındaki farkı kapatabilir. Şu anda gram altınla arasındaki fark yüzde on altılara gelmiş durumda altın S birin, altın sertifikasının. O yüzden bu noktada eğer şu an altın alımı yapacaksanız bana kalırsa sertifika üzerinden yapmamakta fayda var. Amerika'da gelen üfe verisi sonrası faiz indirim ihtimalleri, hatta güçlü bir faiz indirim ihtimalinin ortaya çıkmasıyla beraber Amerika'da on yıllık tahvil faizlerinde geri çekildiğini görüyoruz ve piyasayı, Nasdaq'ı ve S and P beş yüzü de bu durum pozitif etkiledi. Nasdaq şu an tarihi zirvesinin olduğu bölgede, bu zirveyi aşarsa güçlü güçlü diyemeyiz ama yükselişine devam edecek olabilir. Bu bir trendtir. Yani tarihi zirvesini aşıp yeni zirveler yapmasından bahsediyorum. Bunun haricinde V I X Korku Endeksinde çok büyük bir hareket yok. Şu anda on beş seviyelerinde gayet güzel, gayet sakin. Brent petrolü de öyle gidiyor geliyor kendi kendine. Çok söylenecek bir nokta burada yok. Yeni iş ilişkilerine baktığımız zaman Aselsan bir, bir milyar altı yüz elli milyon euroluk bir anlaşma yaptı. Bu anlaşmayı devletle yaptı. E, hava sistemleri ve benzeri konularla alakalı devletle yaptığı bir anlaşma. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı arasında hava savunma sistemlerinin tedarikine yönelik toplam tutarı bir milyar altı yüz elli milyon avro olan sözleşme imzalanmıştır diye belirtiyorlar. Şirket haberlerine iki üç gündür giremiyorum çünkü gündemdeki diğer konular çok ciddi meşgul ediyor. E, bu sebepten de onları eklersem videonun süresi çok uzayacak. Bazılarınız videoyu kırk dakikaya bizler izliyor ama herkes öyle değil, inanın bana. Videonun başında ya kardeşim normalde mesaj atmazsınız, delireceğim şimdi ya. Videoya girdiğim zaman delilitti delilitti ama ben de hata, kapatmak lazım sesini. Videonun başında bahsettiğim gibi lütfen bu pazar gelecek videoyu videoda bana destek olun ve güzel bir başlangıç yapalım. Ee, sizlere çok teşekkür ediyorum. Lütfen videoyu beğenmeyi, bu videoyu da beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı, bütün yorumları okuyorum ve kalpliyorum. Yorum yapmayı e, ve eğer imkanınız varsa katıla katılmayı ihmal etmeyin. Bugün de Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Yarın saat on dörtten biraz önce yayında oluruz. O yayında kaçırmayın.